Evet arkadaşlar, şu an tanıştığım kişiden, yani YouTube'da tanıştığım kişiden pet takası yapacağız. Şimdi buna bunu veriyorum. Bir dakika bekle. Arkadaşlar bana hediye veriyor. Yani ben ona ne vereyim? Ben de ona şey vereyim. Ay, yeşil bir şey değil de bir dakika. Ben ona mavi kirpi vereceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben ona pet vereceğim. Şimdi ona hangi peti versem? Efsanevi. Evet, efsanevi yazdım. Efsanevi bir herhangi. Verdi, yemin verdi, yemin verdi. Ne? Yemin verdi, ciddiyim, yemin verdi. Videoda çıkıyor şu anda. Şimdi ona ben de başka bir hediye vereceğim. Bu arada değerli petimi veremiyorum. Çünkü değerli petimi verince o gidiyor, başkasına veriyor. Şimdi yani o gidiyor işte. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi ona şeyi vereceğim. Bir dakika. Neyi versem? Bir dakika. Şunu veriyorum. Şimdi sana bir hediyem var. Bir dakika. PG 30. Evet arkadaşlar, ona verdim şimdi. Onu veriyorum. Bu arada onu zaten sahip biliyorum. Şimdi değerli petim gitti. Hayır. Şimdi ne yapıyoruz? Yapıyoruz.
Bu arada Raspberry çok güzelmiş. Çok güzel. Arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum. Kara ejderhacı o.
Evet, gel şuraya güzelce
Ha, anladım. Monster Life oynayacağız. Bu arada videoda çıkmıyorum derse videoda çıkıyor bu arada. Bu arada bu videolarımda olacak bu arada. Arkadaşlar, şu anda hiçbir şey bulamıyorum ben. Her yerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu arada hiçbir şey bulamıyorum. Sanırım canavar tarafından yakalanacağım. Son bir tane kalmış. O da zaten gözüküyor. Yok, gözüküyor. Son iki tane kalmış. Aa, hayır. Ha, bizimki yenildi ya. Biz de yenildik o zaman. Bizimki yenildi. Aa, neredeyim ben? Nerede? Ha, ona ışınlandı. Işınlanamıyoruz çünkü bizim yanımızda. Yo. Ay, neredesin? Ay, ışınlanamıyorum. Ay, neredesin? Bu arada şu an bir dakika, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir dakika, ne yapalım? Bir dakika bakıyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi evime ışınlanıyorum. Şimdi bana gelmesini bekleyeceğim. Gelmiyor bu arada. Niye gelmedi? Niye gelmedi? Hayır, gel lan.
Sanırım benim evimde. Yok. Ha, evet. Evet, burada yemekleri yapmaya çalışıyor bu arada. İlk defa bir PKXD videosuna mı çıkıyorsun? Sadece bana yaz ve gör. Tam şimdi yukarı kat var. Şimdi gel. Gel. Bir dakika, yukarı. Yukarı. Asansörümüz var bu arada. Asansörü ilk defa evim oldu bak. Şu an video oyununda çıkıyor diye mi böyle yapıyor yoksa? Şimdi o da geliyor. Aşağı ineceğim. Şimdi evimden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, onunla birkaç aktivite yapıyorum şu anda. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi. Ha, pizza yiyelim diyor. Onu bir bana ver. En hızlı kim gidecek o gitti. Kaybettim ya.
Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi şunu paylaşıyorum. Tamam, şimdi evet diyorum. Evet, şimdi şuradaki şeyi bir çıkartalım. Bunu da çıkarttık. Şimdi inelim kralcının drone'a doğru gidiyoruz. Çok güzel bir zırhı varmış bu arada. Ben bunu sevmiyorum.
Bir dakika. PKX'de mi yazıyordu burada? Hey, duyuyor musunuz? Hi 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 hi. Ya niye geçemiyorum ya? Bu çok kötü ya. Geçemiyorum işte. Zırhım yüzünden geçemiyorum. Çıkıyorum. Elime bir tavşan çıktı. Bakalım ne yapacağım onunla. Bugünkü video bu kadardı. Bu arada başka yapmayacağım. Çünkü konumuz kayboldu. Bakın kodumuz kayboldu. O yüzden hepinize bay bay.